Çalınır Çamlıca'nın bahçelerinde.
Efendim ben e, sanat hayatına İzmir'de çok küçük yaşlarda başladım. on üç yaşındaydım sanıyorum. E, bir e, yarışmayla e, oldu bu. Yarışmaya gideceğim gece ailemden rica etmiştim. Herkes annesi, babası veya yakınlarıyla gidiyordu. E, ben de beni götürmelerini istedim. E, seninle gidip orada rezil olamayız dediler. Nasıl olsa kazanmayacaksın. Birinci olacağını bilsek götürürüz dediler.
Bülbül sesi var şarkıların, namelerin
Sonra bir komşumuza rica ettim. Bir abi, büyük yaşça benden. Beni aldı o yarışmaya götürdü. E, o kadar çok yarışmacı vardı ki kız ve erkek. E, bana sıra gece saat ikide geldi sabaha karşı. E, ben de çocuktum tabii, uyumuşum. Uyandığımda sahne aldım. Çok ağır bir şarkıydı. Yaşımdan beklenmeyecek bir şekilde. Çok sürmedi geçti tarabı şey, böyle bir şey. Sazsız söylemek de biraz zor oluyor tabii. Sonra e, bir de baktım ki birinci olmuşum.
Unutamam, bir ışıktı sanki ruha dolan.
Eve gittim. Herkes beni görsün istedim çünkü buradan buraya kadar kurdele, başımda taç, elimde çiçekler. Aileme fiyaka yapmak istedim. Bir de baktım ki herkes uyuyor. Çaresiz bütün o üstümdeki şeyleri bir sandalyenin üzerine koydum ve uyudum. Sabah bir baktım ki evde bayram havası, millet birbirine giriyor gürültüden.
Yalnızım şimdi, bir bahar sabahı kapandı gözlerim. Ağlamıyorum artık o günden beri.
Biraz sonra e, bütün gazetelerde resimlerimin çıktığını ve benden bahsedildiğini okudum. Annem dedi ki, e, bakkal Baha'ya gidip dedi, e, eve öteberi alır mısın? Aman anneciğim nasıl olur dedim. Ben kraliçe oldum bugüne bugün, ses kraliçesi. Bakkala gidilir mi dedim. Kraliçe bakkala gider mi dedim. Öyle bir gider dedi ki ve sopayla gittim.